Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün Kocademir Ortaokulu'ndayız. Yanımızda da fen öğretmenim Elif Yamanur var. Hocam nasılsınız?
İyiyim Denizciğim, sen nasılsın?
İyiyim hocam. Sizi gördüm daha iyi oldum. Bugün fidan dikme projesinde ben dutumu diktim. Gelin yakından bakalım. Bakın gördüğünüz gibi dutumuz burada. Burada da arkadaşlar limonumuz var. Limonlarımız. Arkada da böyle pankartlarımız var.
Denizciğim, bu fidanı sen diktin değil mi?
Evet hocam, ben diktim.
Peki ne hissettin, ne düşündün dikerken?
Hocam ben aslında mutlu hissettim. Çünkü doğaya kazandırdığımız her bir yeni fidan bizim için yeni bir nefes. Yani bu yüzden fidan dikmek önemli. Siz de arkadaşlar fidan dikebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz fidanımızı diktik. Siz de evinizde bahçenizin bir köşesine fidan dikebilirsiniz. Fidan dikmek dediğim gibi önemli. Burada da ben fidanımı diktim. Üzerinde dutlarımız da oldu. Bakın. Evet. Burada da limonumuz var arkadaşlar. Limonumuz daha yeni çiçek açmış bir şekilde. Ama tabii bir iki tane limon da var üzerinde. Onlar da güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.